Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Halis Ağa ve Ziya Ağa Orhan'ı kurtardı mı? İfaka Şehmuz ile evlenecek mi? Ferit ve Suna evlendi mi seyran ve akın evlenecek mi hepsi videomuzda iyi seyirler evet halisa ve ziya orhanı kurtardı ifaka şehmuzla evlenecek ferit ve suna evlenmedi seyran ve akın evlenecek bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın.